Selamünaleyküm arkadaşlar. Yine bir çekim videosunda birlikteyiz. Bugünkü kesimini yapacağım kurşun YAF'ın Slug kurşunu. Evet arkadaşlar, bu şekilde kurşun da bu 32 gram diyor. Bakın şu konuda bilgi vereyim size. Şurada det yazmıyor. Max 1050 bar diyor. Şimdi bu Max 1050 bar YAF Speedy Slug'ta da böyle üstünde yazıyor ve herkes çok yüksek basınçlı ve çok hızlı bir kurşun diye kabul ediyor böyle yazınca. Oysa ki bunun bu atış yapıldığında 1050 bar bir basınç ürettiği söylenmiyor. Bu gördüğünüz fişek malzeme olarak 1050 barlık bir basınca dayanım gösterir anlamına geliyormuş. Bunu birkaç duyduğum, görüştüğüm, okuduğum yazılarda bunu gördüm arkadaşlar. Bakıyorsunuz zaten çok yüksek hızlar elde etmiyor. Ya nasıl 1050 bar oluyor? Standart bir kurşun sonuçta. Evet, bu yanıltmasın. Bakın fişeklerin üzerine yazan, kimi zaman da kutuları böyle kutuların üzerinde de yazabiliyor bazı markalarda. O bar bilgisi sizi yanıltmasın arkadaşlar. Bu da 70 milim diyor. Gördüğünüz gibi bunlar 70 milim gelmiyor. 59. Bu yine uzunmuş bile. Yani çoğu 58 küsürlerde geliyor. Bunun da 58-35 diyelim. Boyu. Şuraya 58-35 diyeyim hazır. Ya milimetre. Şunu bir kenara alalım. Bu arada şuraya da yazmıştım. 2022 yılı üretimi zaman içerisinde mümkün olduğunca aynı fişekleri yıllar itibariyle hep söylüyorum yapmak istiyorum. Böylece değişiklikler varsa onu da görelim. Firmalar ne gibi değişiklikler yapıyor. Evet. Brenneke kurşun tipinde. Gördüğünüz gibi. Evet. Durdura durdura kesim yapıyorum. Gerek vakitler kaybı olmasın diye. Evet. İçi de bu şekilde arkadaşlar. Kapsülü hakkında çok geniş bilgim yok. Yeşil kapsül.
Barut bu arkadaşlar. Şöyle biraz daha yaklaştırayım. Bu. Arkadaşlar yani ben bu barutu çok tanıyamadım. Daha uzman, daha bilen ya da kullanan arkadaşlar varsa, yani açık kahverengi biraz daha içinde kızıllığı gibi olan bir kurşun, barut, bej diyemeyeceğim, koyu kalıyor. Böyle bir barut. Şimdi bir ölçülere de bakalım. Toplam ağırlığı 40-86. Benim yazım da kötüdür biraz. Kurşun tapa ağırlığı 31.39 gram. 18.04, 18.10, 18.20, 18.19, 18.28, 18.20 diyebiliriz. Kurşun çap 18.20. Kurşun ve tapa boyu Brenneke olduğu için 42, 42 40 diyelim. 42 40 milimetre. 28 32. Kurşun ağırlık 28 32 gram. Bu mavi tapalardan 305 tam 305 gram. 31 39 zaten ölçmüştük onu da. Tapanın çapı 18 53 50 18 40 18 35 18 40 diyebiliriz. Tapa çap 18 40 milimetre milimetre. Kovan boyu da arkadaşlar 18 26, yani ne oluyor? T3 kova oldu. Barutu bir kez daha göstermiş olayım. Çok hafif açık bir kahverengi rengi var. 1.73 Barut 1.73 74 geldi. 1.74 diyelim gram. Açık kahverengi. Bu bilgileri ve fotoğrafları paylaşacağım sizinle. Evet arkadaşlar, bir kesimin daha sonuna geldik. Hepinize teşekkür ediyorum beni dinlediğiniz için. Siz meraklısına bilgi olsun bu da. Evet arkadaşlar, videomu beğenmeyi, yorum yapmayı ihmal etmeyelim. Abone olmayı ihmal etmeyelim. Bilgi yayılsın. Emek de bilginin yayılması için. Sizlerden sadece bu kadarcık bir katkı bekliyorum. Yorumlarla da beni de bilgilendirirseniz teşekkür ederim. Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere.